Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yengeç Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Yengeç Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, hakkındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Azize kartımız. Şöyle söyleyeyim, bu hafta özellikle aşk hayatınızda olabildiğince pasif kalmalı, olabildiğince alttan almalısınız arkadaşlar. Sizin çıkartacağınız küçük bir kıvılcım geri dönüş olmayan patlamalara neden olabilir. Ama şunu da aklınızdan çıkartmayın. Her şey sizin istediğiniz gibi olacak. Hiç müdahale etmediğiniz takdirde su akıp yolunu bulacaktır ve sizin istediğiniz şekilde gidecek bu su. Yeter ki müdahale etmeyin arkadaşlar. Her şeyin istediğiniz gibi olduğunu göreceksiniz. Aynı zamanda siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem var ve arkadaki uğur böcekleri de çok şanslı bir döneme haftaya gireceğimizi söylüyor. Aynı zamanda kartımız bize günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söyler. Düzgün yaşam tarzımızda haliyle mutluluğu beraberinde getiriyor. Aynı zamanda yeni heyecanlara karşı açıksınız ama bu tutkunuzu dengelemektesiniz ki bu da bizim için iyi bir şey tabii. Sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde yaratıcılığınız ön plana çıkacak. Bir de karar almadan önce anlayışlı yaklaşmanız, yeniliklere ve değişimlere açık olduğunuzu göstermeniz size olumlu etki edecektir arkadaşlar. İçinizden gelen sese de güvenmeyi sakın unutmayın. Para konusunda da 3 kere düşünüp bir kere adım atacaksınız ve içgüdülerinize güvenmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Kılıç Prensi, gördüğünüz gibi arkadaşlar pasif kalın dedik ki gördüğünüz kartlar arasındaki Azize kartı en pasif karttır. Sizin de böyle yapmanız gerekiyor. Rüzgara karşı elinizde kılıcınız, her zaman her şeye hazırlıklı olmanız, defansta kalmanız gerektiğini açık ve net söyleyeyim şimdiden. Özellikle aşk hayatınızda bunu sakın unutmayın. Gördüğünüz gibi dediğim gibi rüzgara karşı elimizde kılıcımızla bekliyoruz. Şu an yaşadığımız ne kadar tartışma, sorun, problem varsa bunlar elimizde tuttuğumuz kılıç misali bir anda kesilecektir. Ama yakın zamanda tekrar kendimizi bir tartışmanın içinde bulunacağız. Bu yüzden önce karşı tarafın kartları, sonra kendi kartlarımız. Önce karşı tarafın adım atması, sonra kendi adımımızı atmamız. Partnerimizle aramızda sorunlar varsa alttan almamız, gerekirse tribi sonra atarız ama şu an biraz alttan almamız gerekiyor arkadaşlar. Partneriniz yoksa da hayatınıza yeni biri girecektir ama bu kişiyle ilk etapta bayağı tartışacağınızı da söyleyebilirim.
İmparator. Siz, partneriniz, partneriniz siz. Aranızda ne kadar sorun, tartışma varsa kesilecek arkadaşlar. Yeter ki akışına bırakın. Her şeyin istediğiniz gibi olduğunu göreceksiniz. Bunu da söylüyor kartlarımız. İlk 3 kartımız bize Yengeç Burcu arkadaşlarım. Asamız, narımız, biriniz bir olacak ama kendi tahtımızda zirve dağlar arasında çok büyük bir boşluk var. Bu yüzden özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ama bunun dışında çok güzel müjdeler veriyor kartımız bize. Uzun zamandır beklemediğimiz ve gerçekleşmesini istediğimiz olayların olacağının müjdesini veriyor. Bu yüzden kurmanız gereken düzen için acele etmeli ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız gerekiyor. Her ne kadar olayların seyri sizin istediğiniz gibi gitse de sürdürülebilirliğini devam ettirebilmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini de söylüyor. Aşk hayatınızda şunu söyleyeyim, kendinize olabildiğince dürüst olun ve ilişkinizin geleceğini etkileyecek net bir karar vereceksiniz. Bu karar verirken de lütfen sakin olun, kararınızı öyle verin. Para konusunda da kendinizle dürüst olmanız konusunda da tekrar uyarıda bulunuyor kartımız bize. Kılıç dokuzlusu. İlk etapta canımız bayağı sıkılacak. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii bağımsız söylüyorum kartımızın genel yorumu. Şöyle söyleyeyim, alacağımız haberler bizi çok üzecek, üzüntülü ve düşündürücü gecelerde bırakacak. Ama kılıç dokuzlusundan sonra gelen kartımız kılıç onlusu, yani dibe vurmadan önce son bir çıkışımız var. Bu çıkışı bulmamız gerektiğini söylüyor kartımız bize. Yer olmadığı için bir sonraki kartımız bizim için çok önemli. Çünkü kılıçların gösterdiği kart bir sonraki kart olarak düşünebilirsiniz. Ama bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilir ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot alanından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Joker kartımız, yani namı diğer deli. Sıfırı işaret ediyor kartımız aynı zamanda. Sıfırdan başlayacağız her şeye. Alacağımız haberler bizi biraz yoracak arkadaşlar ama aynı zamanda kartımız yeniliklere haber veriyor. Yeni bir işe başlayabiliriz.
Merak ve öğrenme isteğimiz bu işe çabuk alışmamızı sağlayacaktır. Bu yeni oluşumda bazı küçük tehlikeler olabilir ama karar alırken daha dikkatli olur ve bakış açımızı gözden geçirirsek bunların hepsinin üstesinden geleceğiz ve yaşayacağımız yenilikler karşısında da şaşırabiliriz. Şaşkınlığımızı ve merakımızı da gizlemememiz konusunda bize uyarıda bulunuyor deli kartı. Bir de etrafınıza nasılsanız öyle olmanız gerektiğini söylüyor. Yani deliyseniz deli, sinirliyseniz sinirli, öfkeliyseniz öfkeli olun arkadaşlar. Ama genel olarak söylüyorum. Aşk hayatınız için bunu söylemiyorum. Neşeli, eğlenceli, dertsiz bir hayat sizi bekliyor. Şansınızı da çok iyi kullanmanız lazım. Özellikle para konusunda maddiyatınızı arttıracak potansiyele sahipsiniz ama adım atmadığınızı da söylüyor. Aşk hayatınız için de şunu söyleyebilirim. Bir belirsizlik yaşıyorsanız ya da partnerinizle aranızda sorunlar varsa bunun en büyük nedeni partnerinizin duygularından emin olamaması arasında kalmış çok ince bir çizgide gidiyor ama ilişkinin geleceği hakkında hiçbir şey düşünmüyor. Bu yüzden bir belirsizlik, bir duruş olabilir. Bu yüzden partnerinizle açık ve net konuşmanız lazım ama yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde zaten zamanla göreceksiniz her şeyin nasıl gerçekleşeceğini. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Değnek dörtlüsü yaşantımızda ön plana çıkacağız arkadaşlar. Alacağımız haberler pozitifliğimizi arttıracak, içe kapanıklığımızdan kurtulacağız. İş, ev, aile gibi alanlarda hedeflerimize ulaşmakla beraber isteklerimiz de zamanla gerçekleşecek ve bizim için olumsuz dönem bitiyor. Olumlu döneme giriyoruz. Yeni bir işe başlayabiliriz ki Joker kartı zaten bu konuda çok söyledi bize. Yeni bir aşk hayatına girebiliriz. Aşk hayatımızdaki sorunları çözmekle beraber yeni bir sayfa açıp enerjimizi yükseltebiliriz. Yani her şey istediğimiz gibi gideceğini söylüyor. Sağlık sorunlarımız varsa çözüleceğiz. Maddi sıkıntılarımızdan kurtulacağız. Bolluk ve bereketin içinde olacağız. Hem aile hem ev hem iş hem para konusunda. Ah, hep böyle olsak keşke. Yengeç burcu arkadaşlarım. Var mı sorunuz? Yorum kısmına yazın. Çok meşgulüm bu aralar fal bakmada. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Değnek altılısı. Ha bu arada zaten ara ara canlı yayın açacağım bu arada. Katılırsanız çok sevinirim. Orada soru cevap da yapıyorum. Sizin için bir kart seçip cevabını da yazarım. Tabii gelmesini istiyorsanız canlı yayının yorum kısmına yazın lütfen. Önümüzdeki günlerde düşünüyorum. Siz de yardımcı olursanız sevinirim. Değnek altılısı şöyle söyleyeyim. Bir tek biz değneğin, bir tek biz atın üzerindeyiz. Bir tek bizim başımızda ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Hayatın kurallarını tekrar biz koyacağız ve biz yöneteceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Kendimizi ödüllendireceğimiz bir hafta olacak. Bu yüzden elimizi korkak alıştırmayalım ama daha önce girdiğimiz tartışmalardan haksız çıktığımızı anlayabiliriz. Bunu da söylüyor kartımız bize.
Özellikle aile içinde ne kadar sorunlarımız varsa bunları çözeceğiz. Üzerine mutlu, huzurlu günlerinde temelini atacağız. Gerek partnerimizle, gerek aşk hayatımızda, gerek iş hayatımızda, gerek normal sıradan yaşantımızda önümüzde ne kadar engeller varsa bindiğiniz beyaz at misali hepsinin üzerinden atlayıp geçeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi oyunun kurallarını tekrar siz koyup siz yöneteceksiniz. Ama alacağınız yardımlara çok dikkat edin lütfen. Gelelim bir sonraki kartımıza. Şeytan kartı. Nedeni belli oldu arkadaşlar. Bu üzüntülü gecelerin. Gördüğünüz gibi şeytanın ayağına bağlanmış iki tane arkadaşımız var. Ama bu zincirler zincirlerle bağlanmış ama bu zincirler öyle sıkı sıkı bağlanmış zincirler değil. İsterseniz kurtulabilirsiniz ama kurtulmamayı tercih ediyorsunuz. Bu zincirleri sadece aşk hayatınız olarak düşünmeyin. Sizi olumsuz etkileyen tüm olayları olarak düşünün ve bir an önce bu zincirlerden kurtulun. Nasıl mı kurtulacağım? Şöyle kendi iç dünyanıza inmeniz ve kendinize dürüst olmanız, kendinize dürüst olacağınız bir sohbet yapmanız bu zincirlerden kurtulmanızı sağlayacaktır. Hiç merak etmeyin. Yasak aşkı temsil ediyor. Partnerinizi aldatıyorsanız çok dikkatli olun. Partneriniz sizi aldatıyor olabilir. Bu yüzden çok iyi gözlemci olun ya da ilişkiniz karanlığa gidiyor arkadaşlar ki biraz düşündürücü ve mutsuz bir günler bizi de bekliyor. Her şeye rağmen, her olumlu olaylara rağmen biraz da üzüntülü tarafımız olacak ama daha çok olumlu kartlarımız var. Bu yüzden moralinizi bozmayın. Sadece dikkatli olun her konuda, zincirlerinizi kırma konusunda ya da zincirlere daha fazla bağlanmamak konusunda. Bir de ilişkiniz kısır döngüye girmişse, sürekli ayrılıp sürekli barışıyorsanız, ayrıl barış ayrıl barış gibi bir ilişkiniz varsa bitirmeniz gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Ama yasak aşk konusuna ekstra dikkat edin. Bir de yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Aman ben şu anki işimde mutsuzum, huzursuzum. Aynı şeyleri tekrar sil baştan yeni işimde de başlamak istemiyorum gibi düşünceniz varsa kafanızdan silip atın. O işe balıklama atlayın arkadaşlar. Hayatımızdaki zincirleri kırma zamanı geldi diyebilirim. Özellikle yasak aşka dikkat edin tabi. Evet. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.